Selamlar efendim. En son Rimworld'de burada kalmıştık. Zehirli gaz bulutu gelmişti. Bakalım buradan sonrasında neler olacak, neler bitecek. Kraliyetimizin yani padişahımız Tayyariye rahatsızlıklar içerisinde. Duysal bir zehirlenmesi var, şeyi var, duysal hafif acıları var falan filan derken birçok şey yapmıştık. 2108 tane odunumuz var. Bence sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Mor buradaki aldığımız görevlerden bir tanesi bu arkadaşlara 25 gün boyunca mı bakacaktık? Kaç gün boyunca bakacaktık? Tam hatırlamıyorum şimdi. Ona bir daha bir bakayım görevler. Bir gün sonra gidecek diyor. Kim bu? Bu ne bu? Kim bu? Hangisiydi ya o? 6 gün vermeniz gerekiyor diyor. Evet bu. Runos ve Russos. Azevenk pilot. Bu görev o görev değil herhalde. Yok. O görev bu görev olsa bu görev şu görev olurdu. Ne dedim lan ben? <laughs> Neyse şunlar farklı görevler. Mevcut görevlerde mi acaba arkadaş? Hayır. Antik uzay aracı neredeymiş bu ya? Antik uzay aracı nerede bu? Bu görevi bir göstersenize bana. Nerede bu? Nerede bu görev? Neyse bunlar ne? Ekonoid kabuklar. Tamam. Tıbbi atıklarımız doldu. Tıbbi atıklarımız doldu ve taşıyor. Yani enteresan bir şekilde dolup taştılar. Şuradaki şeyle. Bunları arkadaşlar şey yapacağız. Normal imha edeceğiz. Şöyle imha edeceğiz. Buradaki şeyleri de kapatacağım. Tamam mı? Ufak ufak şunu taşıyabiliyor muyum? Evet taşıyabiliyorum. Süperim. Harikayım, muhteşemim. O zamansa şunu şuraya koyacağım. Tamam mı? Bunu da buraya koyacağım abi. Bunları bir buraya koyalım. Kaldırgaçlılar, kaldırgaç yapan adamlarımız. Onları bir kaldırsınlar, götürsünler. Sana ne oldu? Sen ne? Ay, neyin kafasını yaşıyorsun acaba? Acaba ki Tayyariye. Evet, güzel güzel gidiyoruz. Sağlık vaazı falan filan. Acaba sağlık vaazı verebiliyor muyduk ya bununla? Dur bakayım deneyelim. 5 saati varmış. Zup. Evet abi bunlara gelin. Hepsine bakın abi. Yoksa bunlar ölüp gidecekler. Küçük %1. Gencolar zehirleneceksiniz çocuklar. Çocuklar niye bize katılmadılar acaba? Neyse katılmasınlar zaten, aman diyeyim. Şimdi mekler şarj olup şey oldukları için süpersiniz. Harikasınız. Şimdi ufak ufak burada çözdürmeye başlayacağım. Yani bunlar yapıldıktan sonra yap bakayım kardeşim. Belki şu zehirli toz buldum. Mor niye boşta? Mor neden boşta? Mor. Neyin var mor? Sanatkar eserler yapabiliyorsun. Tamam mor kardeşime şuradan yontma masasından bir yontturayım diyeceğim ama yontturamıyorum. Mermer. Kaldırgaççılar şunları bir taşısın bakayım. Yeniden şey olmasın. Hızlandıralım biraz. Pamuk bitkisi. Şu an yemek şeylerimiz bile sıkıntıya girecek. Tayyarcım zehirlenme başlangıç diyor. Tayyar. Tayyar mümkün olduğunca çıkmayın oğlum oradan. Oğlum bu bizim var ya, bunlara şeyle almamız lazım bence ya. Yani şu kapıyı yapacak alan İnsan nasıl olacak bilmiyorum yani. Her 16 günde bir paket çözülüyor. Evet, elektriklerimiz mi gitti? Evet, elektriğimiz gitti. Kuvvetle muhtemelen elektrik gitti. Evet, sıkıntı yaşıyor. Şu an rüzgar tribininde de bir sıkıntı var. Bunları ben bir şekilde bir yerlere atacağız yani. Bu klimalar falan hepsi gidecek. Oğlum ne oluyor, yıldırım fırtınası? Ayda. Oy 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 oy. Yangın var, yangın var. Yanacak oralar. Yani size diyeyim. Belki yağmur yağar ya. Bu arada gaz bulutu gitti galiba. Evet, gaz bulutu gitti. Gaz bulutu gittiyse o zaman herkes ıslanmamış olarak yoluna devam etsin. Evet arkadaşlar, burayı bir söndürelim. Söndürün. Aferin. Şimdi bir kişi. Bunu niye yapamıyoruz? Çünkü mermerimiz yok. Tayyar, Cabariye, mor. Tamam. Onlar bir gitsinler. Tayyar'da bir ruhsal çöküş olmuş. Evet, zehirli gaz bulutunu atlatmış olmamızın vermiş olduğu güzellikten dolayı Tayyar ziyafete girdi. Bu kapıyı da açık tutalım. Sevgili kardeşlerim, kapıyı açık tutalım. Kabuklar niye burada? Artık %21.
Her 16 günde bir paket çözülüyor diyor. Kedi çıldırdı. Hadi buyur. Kedi çıldırdı, bir dakika şimdi. Buna yakın. Yok, Zuk saldırmasın ya. Zuk saldırırsa şey gidebilir. Yakından saldır şuna. Pazevenk. Seni gidip pazevenk, gel buraya. Gel buraya. Kırıldı. Vay. Vay vay vay. Sen kim ya bizim delikanlıya vuruyorsun? Hadi oğlum. Ölecek bu. Ben size diyeyim. Görevimizi iptal edecekler ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Herkes bir şeye görüyor. Bunu esir al şunu. Burası komple şey oldu şimdi. Bunu da esir al. Tamam, dağılın. Ağzını yandımını ya. Kan zehirlenmesi. Göçebeler. Umutsuz mülteciler yaklaşıyor. Liderlerin adı Ferdinand'mış. Fernand'mış. Organ toplama operasyonundan kurtulduklarını iddia ediyorlar. Fernand dinlenip gruplanabilmesi için 11 gün önce Ramazan'a katılmasını istiyormuş. Olur. Üzgün göçebeleri alırız mutlu etmek için. Gelsinler kardeşim. Gel bakalım Fernand. Ama siz çıpıldaksınız, olmadı şimdi. Üzdünüz beni. Neyiniz var neyiniz yok. Hadi bakayım. Tıp. Burada tarım, sosyallik, hayvancılık, kültür. Kültür. Evet, şimdi burada yapacağımız tek şey var. Arkadaşlara iş atamak. Bütün herkesin önce şunları bir yapalım. Bunlar araştırmacım. Şu üçü araştırsın. Sanatkar. Evet, buna da bir sürü heykel yaptıracağız. Yapabildiği kadar yapsın. Problem değil. Tabii ki bu yatak işleri falan sıkıntıya girecek. Şuranın kapısını yapalım. İnşaatçı var mıydı acaba işlerinde? Evet, bir kişi bile yok inşaatçı. Hayyariye. Önce bunu ahşap yontma masasından. Kardeşim durun. Kum taşı, mermer blok. Mermer bloklardan yapılması lazım abi. Yapılmazsa yandık. Çok sıkıntılardayız. Mülteciler geldi. Bu arkadaş şey girdi. Araştırma projesi bekleniyor. Araştırma projesi hemen seçelim. Hemen seçelim. Bu kabul edilemez bir. Ağır makinalı topçu taret. Topçu taret dediği hangisi? Evet, topçu taret abi. Araştırma. Aslında şunu araştırsak daha mantıklı. Onaylıyoruz. Mikro elektroniği araştırmamız daha bizim için iyi. Bu arada bütün herkes giysi giymelerini isteyeceğim onlardan yani bu. Böyle olmaz. Giysileri giyelim. Hayvanlarımızda sıkıntı var mı? Yok. Güzel. Arkadaşlar bizi birazcık zorluyorlar. Zorlamasalar iyi olacak da. Yani bunları sürekli tedavi etmesi için bir kişiyi yapmamız gerekiyor. Burası donduğu için çözülemez modda kalıyor. Fan görevini kapatalım. Fan görevini kapatalım. Mor. Evet, güzel. 4 paket. Beşli beşli paketlerle. Bunları ben burada kolonistlerimiz de geri döndü. Barkın'la Takuma da geri döndü. Güzel. Takuma direkt girdiği gibi çalışmaya başladı. Helal olsun. Helal olsun. Uçum. Buraya hemen bir bileşen ayartabilirsek güzel olur. Bunları da, şu ikisini de kas. Orayı da kas. Kardeşim şuraya bir tane öncelik istiyorum. Kolonist sayımız bir anda şey oldu. Bu da bize neye mal olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Yatağı. Yatağımız yok. Hiç yatağımız yok. Onun için bu odayı kapatıp hemen bu odaya hemen yatak ve benzeri şeyler koymamız gerekiyor. Şöyle. Bayağı kişinin yatağı yok. Yaratıcılık kelle 8 gün boyunca. Kale gidiyor ya. Kale gidici. Hayır. Sağlık vaazı yapabiliyor mu koçum? Yapabiliyorsun. Gel. İyileştirme. Şaşkınlığa girdin. Neye? Ne oldu ki? Neye şaşırdın sen bu kadar? Cerrahlık tayyar. Tayyarcım cerrahlığa şey oldu, terfi etti. Evet. Diğer kızanlar. Şimdi bunlar 16 gün içerisinde şey yapıyorlar. Şimdi tek sıkıntımız şuraya elektrik gelmemesi. Onun için de şöyle bir şey yapacağız. Şöyle getirirsem bence hiç problem kalmaz. Burasını bir -9 yapalım. Tamam mı? -9. Fakat alanı daraltacağız şimdi. Önce şurayı alacağız. Buradaki klimaları iptal ediyoruz şimdilik. Hatta Yıkabilirim de ya. Yıkalım bunları. Yıkalım. Taşımacı arkadaşlarımız. Oğlum ne yapıyorsunuz? Depo değil. Depo değil lan. Depo değil. Allah'ın cezaları. Depo değil. Bundan yapacaktık. Bundan. Bundan. Ayarları kopyala. Bölge çöplük alanı. Ya koçum. Bunları alın buradan. Alın bunları buradan. Bunu hastaneye. Bunu buraya. Bunu buraya. Bu neymiş? Çelik masa. Kur. Şöyle. Bir tane de şöyle kuralım. Pamuklarımız ekilmediği için, şey olmadığı için şimdi pamuklar sıkıntı çıkaracak. Arkadaş elektriği araştırın. Çabuk araştırın. Hızlı araştırın. Vallahi bak kavga çıkar. Şuraya bir tane daha bundan yapabilir miyim acaba? Vallahi yaptım. Bundan da yaptım. Tamam, sıkıntı yok. Diğerleri avcılıkla bir alakası olmadığı için problem yok. Kali %23. Çocuğu tedavi edebilecek kimse yok mu ya? Bariye çocuğu tedavi etsenize ya. Kayıtlar. Bunun görevi neydi ya? Ben bunu hatırlayamadım. 17 günü var. 17 gün daha bakmamız gerekiyor bunlara. Mekik gelene kadar. Hadi bakalım. 17 gün boyunca dayanacaklar mı dayanmayacaklar mı göreceğiz. Bu arada burası da kişilik daha yerimiz açılacak. Daha hızlı bir şekilde çalışırlar diye tahmin ediyorum. Pıtır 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 pıtır. Hemen hızlı hızlı. Yağmur yağıyor. Güneş enerjilerini birazcık daha arttıracağım ya. Şu bölgede güneş enerjilerini arttıracağız. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Böyle burayı komple kazalım. Takuma var ya, Takuma müthiş bir maden kazışı var ya. Abi Gabariye bir şey diyeceğim ama sıkıntı olmayacaksa. Buraya bir çöplük alanı daha yapacağım. Şu tam şuraya şuraya. Tamam mı? Bunun da depolaması, hepsini temizle. Sadece tazelere izin ver. Hayvan cesetleri. Bunun ayarlarıyla eşyalar çeşitli. Hepsini temizle. Tamam mı? Ayarını kopyala, ayarını yapıştır. Kardeşim bana enerji lazım. O yüzden bir tane daha bu enerjiden patlatmam gerekiyor. Yani bunları bir türlü dolduramıyoruz. Çünkü niye? Bir sürü antin kuntin lambamız var. Bu antin kuntin lambaları da yıkıyorum. Bu antin kuntin lambalar yüzünden başımıza gelmeyenler kalmadı efendim. Akuma alanı da daralttım burada. Artık buraya koyacaklar. Burası kapatıldı. Burası da kapatıldı. Her 16 günde bir paket çözülüyormuş. Demek öyle. Buralar da tamamlanıyor. Bence gayet iyi gidiyoruz. Elektriğimiz de olacak. En yakındaki şey nerede abi? Oraya bir hattı çekmeye başlayalım. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Tam olarak şuradan getireceğiz herhalde. Aynen. Şimdi birazcık güç hattı çekeceğiz. Güç yolu. Güç senin olsun. Şunları bir düzleyelim. Bir tek orası kalsın yani. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. İhanet teklifi. Mapesto grubunun bir imparatorluk olan Mapesto, Fernand için ve birkaç mülteci için Ramazan adresinde barındığını öğrendi. Fernand ile düşmanmış. Onun öldüğünü görmek istermiş. Arktik kapsül verecekmiş. 1400 değerinde. Yavrum sen bak işine ya. Ben onları severiz ya biz göçebeleri. Sen hayırdır yani. Buraya elektriği şuradan vermek lazım. Buradan verip buradan da bir elektrik getireceğiz. Arkasından burayı kazdıracağız. Burayı sileceğiz. Buradan bir elektrik vereceğiz. Burası tabii ki de buraya bir yapı yapmamız gerekiyor. O yapıda çelikten mi olsun? Gümüşten mi? Mermerden mi? Hadi bakalım. Mermerden olsun. Mermerimiz vardır bizim. Ama şimdi şeyi de bilmiyorum. Batını tam hatırlamıyorum. O yüzden yapmayacağım orayı. Sadece güç şeylerini yapsınlar. Problem ortadan kalkar. Neyse burayı düzlesin ya. Sıkıntı yok. Fazla düzlük göz çıkarmaz. Hayvan mamamız yok yalnız. Onun farkındayım. Cabbariyeciğim kesim yapıyorsun biliyorum. Oo burada bir şey, bir sürü şey var lan. Abo.
Bunu iptal edin. Ya da evcilleştir ya. Bir saniye, bunu yeniden yükleyip şuraya koymak istiyorum ya. Her 4 günde bir patlıyor. Buradakiler muhtemelen patladılar. Burası niye donduramıyorum? Dedi inanç krizine girdi. Dedeciğim sen hayırdır? Ali ile birlikte güzel. İyi işçilik yapıyoruz bunlara. Burayı yavaş yavaş eksiltmem lazım arkadaşlar. Burası yani bir şekilde eksilecek. Ama öyle ama böyle. Buraları eksilteceğiz yani. Şunu da daralt. Tayyar'cığım o kitabı al götür. Al götür oğlum. Bak burası zehirli oğlum. Sen niye burada duruyorsun ya? Kirlilik emiliyor diyor. Bundan bir tane daha yapsam. Burayı kapatalım komple. Ayıya bak. Ayıya ne oldu? Kapılarımız falan şey yaptığı için sıkıntı yaşıyoruz şu an herhalde. Ziyaretçilerimiz gelmiş. Hayvan açlığı diyor. Hadi buyur. Cabbariyeciğim koş. Yatma koç. Koş. Bir sürü boğaza ihtiyacımız, şeye ihtiyacımız var. Hatta mümkünse şundan bir tane daha şurayı yapalım. Bütün hayvanları kesmeni istiyorum ya. Cabbariyeciğim sen niye böyle yapıyordun ya? Sen bunları yapmaman lazım ya. Koçum. Çocuk gardiyanlık yapmaktan şey oldu ya. Elak oldu. Arkadaş iki tane yapacaksın. Bunu da buradan askıya alacaksın. 500 tane de mama yaptıracaksın buradan. Yani kafa çalıştı en sonunda ama biraz geç çalıştı. X oluncaya kadar yap. 200 tane olana kadar yap. Tamam, onlar orada takılsınlar. Burada 3 kişilik yerimiz var. Güzel. Zipi sen oraya almışsın koçum. Göçmene bak. Çökmüş bizim şeyin odasına. Cabbariye'nin odasına. Cabbariye'nin odası oğlum orası. Bence iyi çalışıyorlar. Elektrik gelecek. Bu bölümde elektriği alırız diye tahmin ediyorum. Şaman tüccarı geldi. Güzel. Şaman tüccarından nokta 2. Bunu tedavi edemedik yalnız. O da ayrı bir konu. Şaman tüccarıyla kim görüşüyordu bizde? Cabbariye koş. Oli. Gel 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 gel. Ha. Şimdi satın alabileceğimiz bir şey var mı? Satın alabiliyoruz. Altını satın aldık. Darkness of yuvarlak yaban arası. Recognition Neutronomin. Bunları alayım ben. Azamaza gerek yok kardeşim ya. Boş ver. Kabul. Bunları hemen alalım. Altınları da alalım. O altın kapıyı yapacağım. Sen kimsin ya? Bu kim ya? Gelmiş burada bana artistik yapıyor. Koş koş koş. Birazcık o toz bulutu bizim şeyi etkiledi ya. Böyle şunun adını. Şey olayını etkiledi. Şunları da satamadık gitti ya. Vallahi bak yemin ediyorum 16 günde bir dağılıyorlar. Aha patladı bir tane daha. Yok arkadaş bundan bir tane daha yapacağım ben buraya ya. Yap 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 buraya bir tane daha. Onunla uğraşamam. Yani hiç şey değil. Bak burasını yok edeceğiz. Burası temizlenecek. Burası temizlenecek. Bunlar zaten patlıyorlar. Her 16 günde bir. Sıkıntı yani. Zaten elektrik şey geldiği anda bitecek olay yani. Şu nerede o? İletişim. Bu değil lan elektrik. Aa bu değil. Yanlış şey mi araştırıyoruz? Bir dakika. Bir saniye. Bizim o büyük elektrik şeyine ne oldu ya? Jeotermali araştıracaktık. Yanlış şeyi araştırıyoruz. Yanlış araştırıyoruz. Yanlış. Burmat ne ya? Burmat. Neymiş bu burmat? Ne bu burmat? Gördüklerinde güçlü ateş başlatan patlamalar yaratır diyor. Savunma mekanizması olarak diyor. Bunu sal doğaya ya. Kendi kendine evcilleşmesin ya. Kraliyetin koleksiyoncusu geldi. Lot. Problem değil. Problem değil. Bak orada patlayan patlayana bak. Burada patlayan patlayana. Bunu da açıp abi burayı yani mecbur böyle yapmak zorundayım. Çünkü şey olsun istemiyorum yani. Lan hayır bırak. Tamam yemekler falan olmuş. Yemekler falan yapılıyor yani. Siz kimsiniz? Cabariye uyuyor ya. Uyuyor Cabariye, uyandırmak istemiyorum. Lan şu çocuğa Outlaw Rick. Taramalı tüfekler. Oy sis bomba atarı varmış. Pompalı tüfekler. Her şey var. Tamam onlar buradan girecekleri için sıkıntı olmaz. Bunu da taşıyalım. Gencolar iyi bir şekilde. Aa Aa, ne oluyor lan? Ha, siz kendi kendinize kaşındınız. Dur şimdi bir dakika. Bir dakika, kaşındınız şu an. Kaşındınız, bir saniye dur. Sen gelme. Tayyarcığım. Alev lav silahımız var kardeşim. Sıkıntı yok. Bir dakika aga. Sıkarım. Patlayıcı havan mermisi, yemin ediyorum döverim sizi. Bir dakika, toplan takım. Sende niye silah yok be koçum? Hı, sana silah vermedik mi biz be koçum? Mor Zeus çekici. Pompalıyı al bakayım sen buradan. Barkın. Abi herkes ayağa kalksın. Herkes ayağa saygı duruşuna. Kalk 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 kalk. Çık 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 çık. Al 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 al. Toksik el bombası. Al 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 al. Dur onu alma o zaman. Bırak onu. Toksik el bombası biraz sıkıntı mı? Değil. Ama olsun. Gel buraya. Tayyarıya kalk. Abi bütün şeyi mi sürsem acaba ya? Bütün herkes bir gelsin bakayım buraya. Göçmenleri önden salarız. Bizimkiler de arkadan vurur. Fena bir grup oluruz yani. Şöyle saldırın gencolar. Bu ne? Bu ne kullanıyor? Mermi kullanıyor. Tamam. Abi taktik belli. Bam bam bam. Bu sis bomba atıyor. Sis bombası atıyor. Yani başka bir şey atamaz herhalde. Bunu kurduğu gibi atmaya başladı ya. Arkadaş. Bizim ekip de Tayyariye. Tayyariye'nin de hiçbir şey yokmuş elinde be kardeşim. Gel şuraya al şunu. Dur bekle gel. Beyler gelin. Yapacak bir şey yok. Göçmenleri sağlayacağız. Bunlar base'e sıkıyorlar. Sıkıntı yok. Şimdi bir dakika. Taktik maktik yok. Bam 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 diye bir şey yok. Öyle. Şunlar da sokabilsem şunları savaşa çok güzel olacak. Ama sokamıyoruz. Tayyariye koş. Tayyariye çok geç kaldım be. Oğlum çok geç kaldın. Oradan çıkacaksın geleceksin. Barikat kurmuşlar. Buraya da barikat kurdular bak. Görüyor musun? Keskinlik arttı. Tüfekliler. Tüfekliler önden. Şurada şöyle dursanız yeter sizin için. Bunlar da pompalı tüfek ve yakın yakın markaj bunlar. Bunlar yakın markaj. Tayyar en yakın markaj. Bunlar da direkt bam güm dalacaklar. Dalacak grup. Tayyariye de buraya doğru gelsin. Abi başlayın. Sıkın beyler. Sıkın. Sıkın. Ölümüne. Ölümüne dalıyoruz hadi. Harikasınız. Basın. Basın beyler. Basın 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 basın. Bas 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 bas. Tayyar bas. Tayyar bas. Tayyar yak burayı Tayyar. Yak burayı Tayyar. Basın lan. Tayyar yak burayı. Beyler. Buradan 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 buradan. Sıkın beyler. Tayyara geliyor. Tayyara geliyor. Tayyara geliyor. Sıkın. Tayyar al haklarını onların. Al akıllarını onların. Ne oldu lan? Nereye kaçıyorsunuz? Gelin bakın buraya. Gelin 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 buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Öyle kaçmak yok. Öyle kaçmak yok. Kaçtılar. Terbiyesizler. Ya böyle bam güm basacaksınız abi. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok yani. Sahiplenin. Sahiplenin. Yemekler. Bak bak yanıcı havan mermisi de koymuşlar. Bak bak bak. Bak bak bak. Yalnız olan burada bizim göçmenlere oldu mu? 4 saat içinde ölecek diyor. 4 saat 8.
5, 9, 8. Rakya. Din, din, din. Evet arkadaşlar, çok sağlam bir operasyon geçirdik. Şu ilacı al diyelim direkt. Arkadaşlar ilaçsız tedavi. Herkes ilaçsız tedaviyi koysun. Buna tedavi et. Ferdinand. Ferdinand. Barkın Ferdinand'a koş. Tayyar. Zipi'ye ilaçsız. Yalnız var ya, anasını ağlatmadı mı Tayyar ortalığın? Evet beyler, ne durumdayız? 4 saat, 8, 5 saat, 9 saat, 11 saat. Kim bu? Kelle. Kelleyi bırak. Kelleyi bırak. Kelleyi kurtar. Tayyariye kurtar. Bu ne durumda? 3 saat. Tamam, bunu en azından kurtarabiliriz diye tahmin ediyorum. Umudum o yönde. 13 saat. Tamam. Burada kim var bizden? Burada biri var bizden. Ama burada biri yok mu ya? Mor. Şu arkadaşı kurtar ya. Kurtar kurtar kurtar. Gençler burada bir savaş oldu. Sıkıntı yapmayın, tamam mı? Yaralarımızı sarıyoruz. Kabile reisimiz. Ölüme gönderdim bunları ama yapacak bir şey yok. Göçebeler hayatımızı kurtardı. Bu yolda giderken ölür. Bu yolda giderken ölmez diye tahmin ediyorum. İnşallah ölmezler. 13 saat. Zipi'yi de kurtar Tayyar'cığım. Barkın bunu 6 saate çıkardığın an bitirdik. Bitirdik yani. Fernand tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. 4 saat, 12 saat, 5. Halle. Ama 4 tane yatağımız var. Bu çok kötü oldu bizim için şimdi. Burada problem şu olacak şimdi. Yatak. Böyle 2 tane daha yatak yapalım. Senin bir şeyin var mı? Yok. Koçum git dinlen. Gabbariye koş. Tedavi ediyor. Hızlanmak yok. Hızlanmak yok kardeşim. Asla. Zuk tedavi et abim. Mor sen de git yat. Hafif bir tabanca şeyim var. Güzel. Bunlar hemen iyileşirler zaten. Sıkıntı olmaz. Ferdinand'ı da alalım arkadaşlar. Bol direk'e bak be. Kadir Kadir. Kadir ya. Kadir ya bu. Arkadaş kusura bakma, seninle ilgilenemiyoruz. Tayyar nerede? Tayyar. Bir yatak. Tayyar. Zipi'ye bir tedavi mi etseydiniz acaba Zipi'yi? Yürüyemiyor diyor ya. Zipi'yi tedavi edebilecek. Tayyar tarafından ayrılmış tamam. Okey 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 okey. Ferdinand. Halle yürüyebilecek durumda. Güzel. Bütün hepsini kurtardık. Kurtarmadık diyemem. Güzel bir savaş oldu. Ama kolonideki bütün herkesin tedaviye ihtiyacı var. Şimdi Zuk'la Cabbariye burada işte iş başa düştü. İkisi hepsiyle ilgilenmek zorundalar. Tayyar'cığım sağlık vaazı verebilirsin bazılarına. İyileşmeyecek gibi olanlara. Oğlum adam ölüm şey listeye şey yapalım ya. En çok liste yaralanmış herhalde. Değil mi? O yok, Ferdinand. Ferdinand daha Fernand. Şuna niye Ferdinand diyorum ya bölümün başından beri. Ferdinand, Ferdinand. Bilmiyorum. Barkın yürü oğlum. Git bana şuradan. Yemin ediyorum mermer bloğu yapmazsan seni döveceğim Barkın ya. Şuradan 20 tane mermer bloğu yapıyorsun. Sana ceza. Hastalık, enfeksiyon diyor. Şunu bir yapsın da sağlık vaazı da veririz. Enfeksiyon hafif dedi ama ya. Bir anda enfeksiyondan gitmez herhalde yani. Ha gider mi? At. Enfeksiyon koş. Aferin. Şimdi bunlardan bir tanesi, birkaç tanesi kalacak. Mekanik bağlantı mı? Allah Allah. Ha bu bizim Zuk ya. Bu bizim Zuk aga. Zilippi burada, tamam. Abi yedirin. Yedirin yiyecekleri. 11 tane odun var. Bunları bırakmam. Biyokodluymuş ya bu. Pis bomba atarını alırım. Ya biyokodlu olunca işte çok kötü oluyor ya. Biyokodlu. Biyokod ne be kardeşim? Biyokod ne? Bunları al. Bunları al. Al bakalım. Bunları satarız biyokodluları. Biyokodluları okuturum ya. Problem olmaz. Bunları da alalım. Ama nasıl geçtik içlerinden? Kafatası çıkar diyor ya. Ne diyorsun ya? Güzel geçtik içlerinden. Bir elektrik sıkıntımız oldu. Elektrik şeyimiz var ama o da inşallah düzelecek. Yani her şeyi bir şey yapacağız. Bilinç 10. Enfeksiyon koşun abi, koşun. Enfeksiyon. Enfeksiyon çıktı mı koşacaksınız. Hiç uyku uyku dinlemem. Doktorsunuz abi. Bak enfeksiyonlu hemen iyileştirir. Bunda var mı enfeksiyon? %10. Geçer abi hiç. %22 bağışıklık biraz tırt Ferdinand'ın. Ferdinand diyorum. Kusura bakmayın abi. Ağız alışkanlığı yani. Ferdinand, Ferdinand. Buna kim yaptı ya? İhtiyaçlar, sağlık, biyografi, tıp. Abi Cabari'nin tıp 11. Tayyar'ın kaç? 5. Zuk'un kaç? 6. Ya Bariye buna keşke yapsaymış ya. Neyse. Bir sonraki tedavisi ne zaman? 6 saat içerisinde tekrardan tedavi edilebilir diyor. Muhtemelen sağlık vaazıyla falan kurtarırız bunu. Problem olmaz diye tahmin ediyorum. %9'luk bir şey var çünkü. Bence kurtarırız ya. Kurtulur mu kurtulmaz mı? Bu tabii ki bir sonraki bölümün konusu olacak. Göçebeler bizi hayatta tuttu arkadaşlar. Buradan göçmen politikası böyle yapılır <laughs> adlı çalışmamız böyleydi. Şaka bir yana hakikaten iyi oldular. Güzel tuttular, yaptılar. Ayakta tuttular yani. Evet. Bir sonraki bölümde görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.